YARIŞ OYUNU oynayacağım. Hapsan sak sol. Bugün sizlerle birlikte YARIŞ OYUNU oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz karaktere 3000 lira verdim arkadaşlar. Ne buna arkadaşlar, 3 milyar lira verdim arkadaşlar. O kadar zenginim ki arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben eskiden oyun videosu çekiyordum. Oyun videosu çekmeyi bıraktım. Sonra tekrardan oyun videosu çekmeye başladım. O yüzden oyunları unuttum yani. Oyun düzgün oynayamayabilirim arkadaşlar, yani kaybedebilirim. O yüzden bana kızmayın. Neyse arkadaşlar, o zaman neyle oynuyoruz? Neye basınca oynuyoruz? Şuna galiba. Olmadı. Neyle bastım? Arkadaşlar hangisi ya? Su mu? Değil. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hangisi arkadaşlar, anlayamadım. Aa, altta bir tane daha sus varmış. Ona basalım be. Aa arkadaşlar oynuyoruz galiba. Evet arkadaşlar oynuyoruz. Hakkımız ağzına atıyor. Aa, aa diye atıyor. Neyse arkadaşlar, buradan kontrol ediyoruz galiba arkadaşlar. Evet. Buradan da galiba arkadaşlar zıplıyoruz. Bir bakalım. Aynen arkadaşlar zıplıyoruz. Güzel. Ve o zaman gidelim. Ne oldu arkadaşlar? Aa, zaten buradan getiriyor mu? Arkadaşlar buradaki buradan gidelim. Ah! Arkadaşlar oradan gidilmiyor. O zaman başka yoldan gidelim. Bu yol da kapalı. Tamam, o zaman başka yola gidelim. Başka yol. Bu da kapalı arkadaşlar. Diğer yol. O da kapalı. Diğer yol. O da kapalı. Arkadaşlar ikisi de kapalı. Nasıl geçeceğim ya? Bir de buralara şey koymuşlar. Hah, getirdi, tamam getirdi arkadaşlar. <laughs> Herkese getirdi. La bunu ne oluyor arkadaşlar, çok kafam karıştı. Arkadaşlar kafam karıştı. Kafam karışıyor şu an. Ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar yine buraya kaldı. Ah, getir. Ya getirmedim. Diğer. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar tüm duvarlar kapalı. Ben nereden geçeceğim anlamadım ki ya. Neyse arkadaşlar kaybettik. Evet arkadaşlar başladık. Sola gidelim. Evet. O güzel oynayalım evet. La arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar, kafam kastı. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben bir tane teknik biliyorum. Burada duruyorsunuz. Burada 5 saniye bekliyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Orada 5 saniyede olsanız geçebilirsiniz arkadaşlar. Buna arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı anlamadım. Tamam bir şeyler var. Arkadaşlar önüme geçiyorlar. Koş! Koş! Arkadaşlar. Evet. Alabalar var. Alabalar ama bana bir şey yapmadı ha. Neyse arkadaşlar o zaman geçelim. Aa, arkadaşlar bu çok zor.
Ne alaylandım ya? Ha arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar ne ala oyun bitti. Ne ala oyun bitti ya. Bu oyunda ne yapılıyor? Ne oluyor? Ha arkadaşlar kafamızda tat olması lazım. He arkadaşlar zaten benim kafamda tat var arkadaşlar. Ben bir kralım kralım arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Ya bak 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 benden aldı ya. Gel arkadaşlar benden tadımı çaldı tadımı ya. Kral tazımı çaldı. Gel buraya. Aldım. Ya çalmayın. Ya bak bir de guluyorlar ya. Bir de guluyorlar ya. Ya yatal ya. Gel gel gel. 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 Bak yine sinirim bozuldu. Arkadaşlar. Kazandım mı? Kazandım galiba. Galiba kazandım. Evet kazandık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda benim sinirimi... Arkadaşlar Facebook hesabı atacağım bu arada. Bunu unutmayın. Facebook hesabı atacağım. Bunu arkadaşlar unlam var unlam unlam. Kaçalım o zaman ya. Bekleyin tamam başladı. Geçelim ya. Aa. Bazılarından geçiliyor bazılarından geçilmiyormuş. He. Anladım tamam. Niye geçilmedi az önce? He ben yesi zannettim onu. Tamam tamam şuna. Ya! Arkadaşlar sinirlerim bozuluyor yine ya. Arkadaşlar bildin yine sen. Ya arkadaşlar vallahi yatal ya. Abi arkadaşlar bana sinirlendirilmeyecek oyunlar söylemeyin, söylemeyin. Evet. Buradan gider zıpla. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar vallahi durdu. Ya. Ya. Arkadaşlar o adam yüzünden geçemedim. Haydi haydi birinci olacağız. Birinci. Ya bak bak arkadaşlar orada duruyorlar. Orada duruyorlar geçmeyelim diye. Geçmeyelim diye orada duruyorlar. Hadi birinci, birinci olacağız. Birinci, birinci olduk be. Birinci olduk. Birinci olduk. İsmini de arkadaşlar Sanzat. Gördüğünüz gibi Sanzat yazıyor. Reklamlardan bıktım. Arkadaşlar beni toplam 1 milyon saniye bekletti burada. 1 milyon saniye bekletti. Bak hala bekletiyor arkadaşlar. Yeter, yeter. Aa, arkadaşlar yine aynı bulum. Arkadaşlar bu sefer geçeriz ya. Oyunu anladım çünkü bu sefer geçeriz. Evet geçtik. Geçtik, bu insanlar var. Su altında olan gideceğim. Olmuyor. Arkası olmuyor. Olmuyor.
Nasıl arkadaşlar? O zaman gidelim. Evet arkadaşlar gidiyoruz. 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 Ama arkadaşlar önümde birisi var. O çarpsın da. Ah! Arkadaşlar ben çarptım. Arkadaşlar ben çarpıyorum. Arkadaşlar ya! Arkadaşlar yeter. Ya! Arkadaşlar ya yeter ya. Abi yeter yeter. Artık vurma şu arabada geçme ya. Kasada kasaya biz geçeceğiz ya. Neyse neyse. Neyse. Ya düştüm yanlışlıkla, bekleyin. Ben bunun taklidini biliyorum. Siz şimdi burada 5 saniye durun. Orada 5 saniye durursanız buraya ısınlanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir özel bir yer burası. Buna nasıl geçeceğiz? Yıldız var, yıldız, yıldız. Arkadaşlar yıldız var burada. Geçtik yine de. Birinci mi oluyoruz? Birinci mi oluyoruz? Birinci mi oluyoruz? Arkamda birisi var mı? Geç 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 geç. Yes! Birinci olduk. Ne? Arkadaşlar kimse yoktu orada, nasıl birinci olamadım? Arkadaşlar bu oyun yalan atıyor. Ben aslında birinci oldum, birinci. Birinci oldum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter ben. Yeter! Neyse arkadaşlar bu kadar oynamak yeter. Part 2 isterseniz çekelim ama ilk önce Part 2 çekmeden önce alıştırma yapmam lazım çünkü oyunu tam anlayamadım o yüzden. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Yapmayı ve yapmayı unutmayın. Kanza bakın. Hoşçakalın.